Sasa'nın sorulmadığı bir yayın çünkü olması beni çok şaşırtırdı.
Hı hı.
Sasa'yı sormuş olayım sana.
Şöyle söyleyeyim. Eee, son dönemin en büyük, e, herhalde hayal kırıklığı hikayelerinden bir tanesi Sasa Hektaş hikayesidir. Eee, hani Sasa konusundaki şöyle bir hikaye var ama Sasa'nın artık yavaş yavaş yatırımlarının kar-, yani Sasa'da gerçekten son bir hamle gelecek ve yatırımların karşılığından biz de nemalanacağız mı? Yoksa taça mı çıkıyorum? Onu göreceğim noktaya geldik. O yüzden e, bu arada yayına geç girenler varmış. on birleri son dak-, sonda bir kere daha bence hem katılım kısmına hem şeyi önetten geçelim.
Hı hı. Tamam,
Yarın da aslında karma on biri de açıklayabilirim. Hani her ikisinde de.
Hı hı.
Ben Sasa tarafındaki artık yavaş yavaş bilançoya bu yapılan yatırımların karşılığının yazılması gerektiğini düşünüyorum. Fon pozisyonlarında da ciddi bir artış var. Artık sanki dip seviyeleri zamanının olduğu kanaatindeyim. O yüzden Sasa'ya son bir şans vermek istiyorum. Son kez formayı ve o yüzden sol bekten verdim. Ee, Al-, Allbatross hatırına info zamanında sağ açık oynatıyordum. Ee, Sasa tarafında da özellikle beş liranın altında bir miktar hareketlilik geleceği kanaatindeyim. Şimdi buradaki ana konu şu. Sasa belki de son dönemlerin en popüler kağıtlarından bir tanesiydi. Ee, oradaki ana hikayenin içerisinde çok yoruldu ve çok önden koştu, çok abartı fiyatlandığı dönemler oldu. Hatta, e, patronla yatırımcıların işte faaliyet raporunu okudunuz mu muhabbetlerinin döndüğü kadar yatırımcının sahiplendiği şirketlerden biriydi ve yatırımcısını bir hayli üzdü. Artık o dinlenmenin eşiğinde tekrar yavaş yavaş toparlanacağı kanaatindeyim. Şöyle bir örnek vereceğim. Ee, gerçekten belirli dönemlerde, e, ka-, kağıtla kavga etmenin ya da piyasayla kavga etmenin bir anlamı yok. Biraz önce söylediğim şeyi tekrar söyleyeceğim. Temel dinamikleri tekrar toparlanıyorsa, kağıtla bizle birlikte sürükleniyorsa, stoplamadıysak her şeyin layığına dönüşeceği o temel dinamiklere gitmek lazım. Sasa o sürüklenmede birçok yatırımcının canını acıttı. Hani o sürüklenilecek kağıt değildi ama şimdi ufaktan köşeye koyulacak kağıt. Elde varsa zaten taşınacak denklem. Eğer burada yanılırsak zaten Sasa'nın bir daha artık toparlanabileceği kanaatinde değilim. Son, e, noktasında çünkü yatırımcısını küstüren kağıtlar bir süre zaten unutuluyor. Yani, e, o algının bir kere kırılmasından sonra ben yatırımcının zaten hafızasının çok bu konularda sağlam olduğunu, e, artık farkındayım. Kimse unutmuyor olan hareketleri. O yüzden de Sasa'nın artık yavaş yavaş bu yatırımların karşılığının bilançoya yazılmasından sonra reaksiyon göstermesi gereken zaman fon pozisyonlarının da artması bir miktar benim güvencemi tazeleyen noktalardan biri ama bilanço desteğiyle birlikte Sasa'nın artık son böyle birkaç aylık bir dönemde yukarıya gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden Sasa'yı katılımın sol bekine yazdım.